Özen TV'den herkese merhaba. Bugün motosiklet dünyasında şehir içi uzun yol ve günlük kullanım dengesini en iyi şekilde kurmak isteyen sürücülerin radarına çok hızlı bir şekilde yakalanacak yepyeni bir kaskı inceleyeceğiz. İşte karşınızda NEXX X.LIFETOUR Karbon. Karbon yapısıyla hafiflik, aerodinamik tasarımıyla sessizlik ve modüler yapısıyla kullanım kolaylığı sunan bu model ilk elinize aldığınız anda farkı hissettirecek. Benim bu kaskta dikkatimi çeken ilk şey hem hafif hem de oldukça sağlam bir yapıya sahip olması. Bunun sebebi de yapısında kullanılan X-Pro karbonfiber. NEXX burada 3K karbonla daha hafif, daha güçlü ve darbeye dayanıklı bir yapı oluşturmuş. Bu da yolculuk esnasında boyun ağrılarınızı azaltırken güvenliğinizi de oldukça fazla bir şekilde arttırıyor. Aynı zamanda bu kaskın iki farklı kabuk boyutu bulunuyor. Bununla birlikte aerodinamik tasarımı da sürüş boyunca hissediliyor. Kafanızda sağa sola çarpmaması ve hava akışına uyum sağlaması da sürüş esnasındaki konforunuzu ve sessizliğinizi arttırıyor. Ve tabii havalandırma da sessizlik kadar önemli. X.LIFETOUR burada fazla karmaşaya kaçmadan sade ve kullanışlı bir havalandırma sistemi yapmış. Tepesinde ve çenesinde yer alan havalandırma girişleri ve arka tarafında yer alan havalandırma çıkışı sayesinde de güzel bir iç hava akışı sağlamış. Görüş açısı da bu kaskın önemli artılarından bir tanesi. X.LIFETOUR standartlardan daha geniş bir görüş açısı sağlayarak hem trafiği tararken hem viraj girişlerinde hem de uzun yolculuklarınızda çevresel farkındalığınızı arttırarak büyük bir avantaj sağlıyor. Vizörü darbeye ve çizilmeye karşı oldukça dayanıklı, çıkarılıp takılabilen bir vizör. Hatta çıkarılması da oldukça basit. Kenarındaki mandalı aşağı çekip vizörü yukarı çektiğiniz zaman kolayca çıkarabiliyorsunuz. Kış aylarında bu problemin önüne geçebilmek için de pinlock buhar camı takabilmeniz için pin yuvaları bulunuyor. Ve aynı zamanda da kenarda açılıp kapanabilen güneş vizörü bulunuyor. Bu da kaskı 4 mevsim kullanılabilir hale getiriyor. Ve gelelim konfor tarafına. Kaskın çenesi gördüğünüz gibi açılıp kapanabiliyor ve günlük kullanımlarda oldukça konfor oluşturuyor sizin için. İç pedlerin hepsi sökülüp yıkanabilir. X-Smart Dry kumaşı sayesinde de pamuklu kumaşlara göre çok daha hızlı kuruyorlar ve olası acil durumlarda sağlık ekiplerinin işini kolaylaştırması adına kolay sökülebilir yanak pedleri de güvenlik anlamında büyük bir artı. Ve aynı zamanda mikrometrik kayış dokasına sahip. Bu da yine hem sağlamlığı hem de kullanımıyla günlük kullanımınıza büyük bir kolaylık sağlıyor. Çene mekanizması sistemiyle açılır çene kısmı kaldırıldığında tamamen sabit durabiliyor. Bu sayede hem kapalı hem de açık kullanım için pratiklik sağlıyor. Ve vizör kısmında bulunan dişli sayesinde de vizörünüzü kapattığınız zaman kilitleyebiliyorsunuz. Teknoloji tarafına geldiğimiz zaman da tüm interkomlarla uyumlu interkom yuvası bulunuyor. Ve aynı zamanda NEXX'in XCOM 3 Bluetooth interkom sistemiyle de uyumlu bir şekilde tasarlanmış. Bu da büyük bir avantaj sağlıyor. Kaskın içerisine yerleştirilen özel yuvalar hoparlör, mikrofon ve kulaklıkların kolay bir şekilde entegre olmasını sağlıyor. İnterkom kullanan biriyseniz de bu da sizin için oldukça güzel bir kolaylık sağlıyor. Kaskın dışındaki reflekte detaylar gece görünürlüğünü arttırırken aksiyon kamera desteği sayesinde yol anılarını kaydetmek isteyen sürücüleri de unutmamışlar. Üst ve yan tarafa kolayca monte edilebilen aparatlar da kutu içeriğine dahil.
Ve kutu içeriği demişken gelin NEXX X.LIFETOUR'un kutu içeriğine beraber bakalım. Sipariş verdiğiniz zaman kaskın kutusunun içerisinden şöyle güzel bir taşıma kılıfı çıkıyor. Üzerinde NEXX yazıyor ve iç kumaşı sayesinde de kaskınızın çizilmeden taşınmasını sağlıyor. Ve vizör seçeneği olarak da bir adet siyah vizör çıkıyor. Ve vizöründe pin yuvaları olduğundan bahsetmiştik. Kutu içerisinden pinlock buhar camı çıkıyor. Çene altı rüzgar perdesi ve kamera montaj aparatları da geliyor. Ve son olarak da rüzgar yönlendirici burunluğu. Yani özetle kutu içeriği bu şekilde ve kullanıma hazır bir şekilde sipariş ettiğiniz zaman sizi bekliyor. Ve tabii bizim için en önemli özelliklerinden bir tanesi de güvenlik sertifikası. NEXX X.LIFETOUR Karbon EC2206 sertifikasına sahip. Yani güncel Avrupa standartlarına uygun sıkılaştırılmış bütün testlerden başarıyla geçmiş ve kullanıma hazır bir şekilde sizi bekliyor. Tüm bu özellikleri düşündüğümüz zaman NEXX X.LIFETOUR Karbon hafifliği, sessizliği, konforu ve güvenlik teknolojilerini bir araya getiren oldukça güçlü bir seçenek olarak öne çıkıyor. İster şehir içinde yaşayın, isterseniz sürüşleriniz hep uzun rotalarda geçsin, isterseniz de sadece hafta sonu turlarına çıkın. Hiç fark etmez, kaskın sunduğu yapı birçok farklı sürüş tarzına uyum sağlıyor. Benim NEXX X.LIFETOUR kaskı hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Ürünün detaylarına ve renk seçeneklerine sitemizden ve motosiklet aksesuarları bayilerinden ulaşabilirsiniz. Hakkında sorularınız varsa yorumlar kısmında belirtmeyi, videomuzu beğenmeyi ve sonraki içeriklerimizden haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.